Ve nüfihe fis-sur, zâlike yevmul ve'id, ve câet kullu nefsin ma'aha sâikun ve şehîd. Oradan sura üfürülecek, oradan kabirlerdekiler diriltilecek. Allah'ın tehdit günü gelecek. Her nefis ruhuyla beden birleşecek. Tekrar gelecek, mahşere gelecek, bu dünya yok olacak. Yanında sevk eden bir melek var. Bir de yaptıklarına şahit olan bir melek var. Ha, o zaman okula denilecek. İşte şimdi bize deniliyor. Kur'an-ı Kerim vasıtasıyla o zaman denilecek olan söz şimdiden deniliyor. Şimdiden duyalım. Estaizu billah. Lekad kunte fî gafletin min hâzâ. Ey kulum! Sen bugüne kavuşacağından büyük bir gaflet içerisindeydin. Hiç haberdar değildin. Fekeşefnâ anke gıtâeke. Şimdi senin gözünden peçeyi, perdeyi açtık. İşte ölüm anında da perde açılıyor. Oradan geldim buraya. Tam ölüm anında gözünden perde açılıyor. Yani perde açılıyor şu demek, ahiret alemini görmeye başlıyorsun. Misal alemini, ruhlar alemini görmeye başlıyorsun. Bu e, cisim alemini, ceset alemini görmemeye başlıyorsun. Göz buradan kapanıyor, göz oradan açılıyor. Şimdi adamın yanında insanlar toplanmış duruyor. Onlar onu görüyor, o onları görmüyor. Onların konuştuklarını duymuyor, meleklerin söylediğini duyuyor. Çünkü neden? Başka boyuta geçti. Melekler ona ne diyorlar? Sen gafletteydin. Hiç haberin yoktu öleceğinden değil mi senin? Şimdi senin peçeni açtık. فَبَصَرُكَ الْيَوْمَ حَدِيدٌ. Bugün senin gözün çok keskin görüyor. Bu sefer ne oluyor? Cenneti görüyor. Daha dünyada yatıyor, yatakta da. Ölmek üzere. Bu sefer cenneti görüyor. İnşallah onlardan oluruz. Amin. Cehennemi de gören var. Cebrail Aleyhisselam geliyor, sağ kanadını açıyor. Sağ kanadında cennette adama gideceği yeri gösteriyor. Senin yerin burasıdır diyor. Adam onu görünce kattimuni kattimuni, çabuk götürün beni, çabuk götürün beni. Ölmek istiyor. Ama onu söylüyor, o ses işte öbür aleme geçtiği için henüz yoğun bakımda veyahut da ne diyorsunuz ona, haleti nez'inde deriz, biz sekerat-ı mevtte deriz. Yani ölüm sarhoşluklarından kasıt odur yani, aklı başında değil. Ama öbür tarafa aklı çalışıyor, bu tarafa aklı başında değil. Hani cebini mi karıştırdılar, kasasını mı açtılar, artık buradan aklı başında değil, bunları düşünemez hale geldi. Ama ahiret tarafında bütün detayları takip ediyor. Cennet manzaralarını gösteriyorlar, yerin burasıdır. Mahşerde tabii sonra. Şimdi cennet bahçesine gidersin kabirde, sonra esas cennet mahşerden sonra, ruh bedenle birleştikten sonra ona gösteriyorlar. O da o cenneti seyrederken, gideceği yerleri seyrederken işte birçok dua var.
Dualarım kitabında. Birçok dua var. Ben şimdi dualarımın cebini hazırlıyorum. Yani küçük cepte işe giderken gelirken hepsini okuyabilirsin. Bütün dualarımı koydum ona. Kısa da bir fazilet yazdım. Tabi hadisin metnini şuyunu bunu yazamam da. Kısa bir fazilet duanın metni. Bak orada öyle dua, dualar var. Sübhane zil mülki vel melekut. Sübhane zil izzeti vel ceberut. Sübhanel hayyillezî lâ yemût. Hiç ölmeyen diriyi tesbih eder. Sübbuhun kuddusun Rabbul melâketi ve ruh. Sübhanel aliyyil a'lâ. Sübhanehu ve teâlâ. Mesela bu en kısasını söylüyorum. Birkaç tane daha var. Sübhanel kaimid daim, Sübhanel hayyil kayyum. Bir başkası da var. Bu kısası mesela. Bir adam diyor bunu her gün bir kere söylese diyor, ölmeden evvel mutlaka cennette gideceği yer ona gösterilecek. Görmeden ölmeyecek diyor. Şimdi buranın önemini anladınız mı? Siz o duada o fazileti görürken rastgele okuyup gidiyorsunuz. Ama ölüm döşeğinde ölüm meleğinin nasıl geleceği, yardımcılarının nasıl görüneceği, orada ne dehşetli haller zuhur edeceği bir anda o tesbihin sevabı ne yapıyor işi? Getiriyor ama sen bunu her gün okursan. Bazı tesbihler var dualar kitabında. Şimdi sayfaları aklımda değil. Bir tesbih var mesela, ömründe bir kere bile okusa. Hala onu bile yapmayan içinizde çok var. Neden? Nasip meselesi. Nasip meselesi arkadaş. Niye sana nasip olmuyor? Sen kendini bir sorgula. Niye bu kadar zikirden uzaksın? Niye üşeniyorsun zikirden? Hemen kalkmak istiyorsun namaz biter bitmez. Niye biraz tesbih yapmıyorsun? Yapamıyorsun çünkü, sıkılıyorsun. Sende sıkıntı var. E, ahirette de sıkıntılı gidersin bu durumda. Zikirsiz bu işler çözülmez. Hep dua ve zikirle kaim gökler yerler. Şimdi bu itibarla oradan bakarsınız yani ben şimdi tam şeylerini diyemiyorum. En mühim mesele cennetteki yerini görmek meselesi. Cennetteki yeri ona gösterilir diyor. Gö gö makamını görmedikçe ölmez diyor. Yani zaten eceli gelince işte eceli gelmeden evvel gösterilir demektir. Yoksa ölümü gecikir anlamında değil. Gösterilmeden ölmez. Yani önce gösterilir. Bazı hadis-i şeriflerde, rivayetlerde rüyasında görür diyor. Ama bazı hadis-i şeriflerde komaya girdiği zaman artık ahiretten pencere açıldığı için o boyutta görür diyor. Zaten onun dünyaya geri dönmesi artık düşünülmeyeceğinden hani dönüp de ne yapamaz? Ben şöyle gördüm, böyle gördüm diye anlatamaz. Mevla dönüp de anlatmasını istemiyor. Niye istemiyor? Gayba iman meselesinden. Gayba iman kalsın diye. Anladın?
Bir adam orada ayılsa, ben böyle böyle gördüm dese, peşine de ölse, o çevresindekiler zaruri olarak iman ederler. Zaruri olarak. Mevla istemiyor ki mecburi iman etsin. O adam ona desin böyle bir şey. Ya sen benim Kur'an'ıma inanmıyor musun diyor. Vahyime inanmıyor musun? Habibime inanmıyor musun diyor. Celle Celaluhu sallallahu aleyhi ve sellem. İnandınsa bu böyle oluyor diyor. Sen anlamasan da, sen görmesen de, sen duymasan da o ölecek adama bu gösteriliyor, Kur'an söylüyor. E birçok ayet-i kerimede var. E baksana melekler vuruyorlar diyor yüzünün arkasına. Adam vurulduğunu anlamaz mı? Ama sen gö anlamıyorsun işte.